Gelelim kolektif bilinçaltında paradoks olarak görülen ama aslında hiç öyle olmayan başka bir noktaya. Bu sistemde, bu dünyada hem zengin hem ahlaklı olabilir miyiz diye soruyu sorduğumuz zaman gelen cevap maalesef hep aynı. Başarı ve mutluluk formülüne dair biraz da Batı manipülasyonu sonucu çok yanlış algılar var. Çağımızın kültürel, insan bilimleri ve spiritüel anlamda yaşaması gereken en önemli devrimlerden biri bence bu. Hem sadık olup hem de süper bir cinsel hayata sahip olunamayacağı düşünülüyor. Herkesin bilinçaltında mutlu olmak istiyorsan bencil olmam gerekiyor, günah işlemem gerekiyor ya da diğer taraftan mutlu hayat, çalışmadığın hayat, yani bir şeye katkıda bulunmadığın hayat gibi bir algı var. Bunlar artık bilimsel açıdan çok cahilce öğretiler arkadaşlar. İnsanlar hayatlarında önemli karar anlarında abi huzurlu ve mutlu olmak için parayı, bencilliği, inandığım doğruları tercih etmek zorundayım falan gibi cümleler sarf etmelerini gerektirecek bir durum yok. Ben size 1000 tane iş bulurum burada, hem hayırlı hem bol paralı. Bakın şu an kimsenin beğenmediği, açık öğretim üniversite diploması almak isteyenlerin kolay diye seçtiği çocuk gelişimi bölümünde okuyan birisi bu alanı ciddiye alsın, çok hızlı bir şekilde süper paralar kazanır duruma gelebilir. Ya da atıyorum reklamcı, bundan sonra gerçekten inandığım şirketlere iş yapacağım, ülkenin gerçekten gelişmesine katkıda bulunacak bir şirkete iş yapacağım diyebilir. Bu reklam şirketi kendi anonsunu yapsa, bundan sonra şirketimiz pazarlamasını yaptığı ürünün gerçekten kullanıcıya ve ülkeye katkısı olup olmadığını eksperleri tarafından analiz ettikten sonra reklamını yapacaktır diye. Bu reklam şirketi bütün reklamlara da kendi logosunu koyacak. Kullanıcılar bu şirketin reklamı geldiği zaman gerçekten hayırlı bir ürünün pazarlandığını bilecekler. Ben garantisini veriyorum. Bu şirket tarih yazar. Para kazanmak için ruhumuzu şeytana satmak zorunda değiliz sevgili dostlar. Burada şöyle bir not düşmek istiyorum. Dikkat ettiyseniz ticari eylemin gerçekten ülkeye katkısı olup olmadığını eksperler tarafından analiz ettikten sonra dedim. Yani aslında bir ürün, bir şirket ya da bir eylemin hayırlı olup olmadığını tartabilmek belli bir entelektüel seviye, dünya görüşü gerektiriyor. Eksper analizi gerektiriyor esasında. Çok karşılaştığım bir sahne, işinin dünyaya bir katkısı olmadığını, hatta zararlı olduğunu içten içe bilen ama çalışanlarıma çok iyi davranıyorum, paralarını güzel veriyorum diyerek durumdan kurtarmaya çalışan bir ekip var. Arkadaşlar, Naziler de çalışanının maaşını iyi ödeyen, saygılı, gülmeyi seven, aile değerlerine bağlı, güzel arkadaşlıklara sahip, kültür seviyesi yüksek bir sürü adam vardı. Böyle semptomlara odaklanmayı bırakmamız lazım artık. Lütfen bu kadar kırılık yeter. Yani kırılma noktası bunlar olamaz. Yapılan şeyin çok daha geniş bir ölçekte neye, hangi değerlere hizmet ettiğini anlamak zorundayız. Tekrar ediyorum. Yaptığımız eylemin işin çok daha geniş bir ölçekte nelere, hangi değerlere hizmet ettiğini anlamak zorundayız. Bu bizi bilgi ihtiyaçları bölümüne yolluyor tabii ki de. Bilgi ihtiyaçları etik ve manevi varoluşun tutarlı gelişebilmesi için hayati öneme sahip. Bölümü kesinlikle izlemeniz lazım.